Ikea mağazalarını hiç gezdiniz mi bilmem ama kocaman bir alan düşünün. Alabildiğince güzelliklerle dolu. Hangisine bakacağınızı şaşırırsınız ve çıktığınızda gerçekten acıkmış ve yorulmuş olursunuz. İşte o sırada mükemmel sosuyla harika bir lezzet bekliyordur sizi. Evet, Ikea'nın meşhur İsveç köftesinden bahsediyorum. Ben köftenin her türlüsünü severim ama bunun sosu bir başka oldu. Ikea'dakinden daha güzel desem çok mu iddialı olur? Neyse. En iyisi siz deneyin ve yorumlara da bu karşılaştırma konusundaki fikirlerinizi mutlaka yazın. Tarife geçmeden önce kanalımıza abone olarak küçük ailemize dahil olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bu köftenin özel sosu için et ve sebze suyu kullanacağız. Ama pratik olsun diye biz ikisini bir arada hazırladık. Derin bir tencereye kemiği koyuyoruz. Üzerine dışı güzelce yıkanmış bir soğanı kabuklarıyla parçalayıp ekliyoruz. Aynı şekilde bir havuç, iki diş sarımsak ve maydanoz sapları. Bunları su koymadan önce orta ateşte biraz çevirirseniz daha iyi olur. Şimdi üzerini kaplayacak kadar su ekliyor ve tenceremizin ağzını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Düdüklü tencerede tam üç saat pişirdim. Bu sırada köfte harcını hazırlayalım. Küçük bir soğanı minik minik doğrayıp az miktarda sıvı yağ ile kavuruyoruz. Soğanlar kavrularak köfteye eklendiğinde soğan sizi hiç rahatsız etmeyecek. Köfteler de çok daha lezzetli olacak. Derin bir kaseye kıymayı, güzelce sotelenmiş soğanları, karabiberi, kırmızı toz biberi, tuzu, pekmezi, karbonatı ve onu aktif hale getirmesi için birkaç damla sirkeyi, sütü, galeta ununu ve en sonda yumurtayı ekleyip hepsini güzelce yoğuruyoruz. Köfte harcınız bu şekilde dolapta otuz dakika kadar dinlense çok daha iyi sonuç alırsınız. Harç dinlendikten sonra şimdi şekil verebiliriz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlak köfteler elde ediyoruz. Bu harçtan yirmi beş yirmi yedi adet köfte elde edebilirsiniz. Şimdi bu köfteleri çok hafif yağladığımız tavada kızartacağız. Bir maşa yardımıyla çevire çevire her yerinin kızardığından emin olun. Pişmeye yakın tavaya çok az tereyağı ekleyip bu lezzetten hepsinin nasiplenmesini sağlıyoruz. Bu ses, bu koku sizi sizden alacak.
Tüm köfteleri kızarttıktan sonra bir borcama alıyoruz. Köfteleri kızarttığımız tavada sosumuzu yapacağız. Ben döşeti kullandığım için oldukça yağ birikti. Bu yüzden daha fazla yağ eklemeyeceğim. Ama siz ihtiyaç duyarsanız biraz daha tereyağı ekleyebilirsiniz. Veya daha az yağlı bir sos isterseniz bu yağı biraz azaltabilirsiniz. Tavaya unu ekleyip güzelce kavuruyoruz. Kavurma işlemini yüzeysel yaparsanız sos biraz un kokabilir. Dikkat edin. Şimdi yavaş yavaş et suyumuzu ekliyoruz ve bir taraftan da karıştırıyoruz. Et suyu kısık ateşte biraz pişip kıvam alacak. Biz de o sırada köfteleri önceden ısıtılmış fırında beş altı dakika kadar daha fırınlayalım. Sos bayağı kıvam aldığına göre artık lezzetlendirebiliriz. Biraz krema, soya sosu, hardal, çok az karabiber ve tuz. Soya sosu tuzlu olduğu için tuzu çok az ekleyin. Hatta soya sosundaki tuz miktarı bile yeterli olabilir. Hepsini karıştırıp homojen bir sos elde ediyoruz. Şimdi fırındaki köfteleri alıp tavadaki sosla buluşturma vakti. Köfteleri tavaya koyup hepsini güzelce sosa buluyoruz. Şeflerin dediği gibi iyi bir yemek ocakta başlayıp fırında bitermiş. O zaman haydi bu güzellikler fırına. Ama fazla değil. beş altı dakika yeterli. Fırının sıcak olması da önemli bir ayrıntı. Şimdi bir süre ben susacağım ve bu görüntü konuşacak. Fırından çıkan köfteleri kıyılmış maydanozla süsleyebilirsiniz. İster benim yaptığım gibi makarna ile, ister patates püresi ile, isterseniz de sade. Harika bir ana yemek. Malzeme listesi her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına eklendi. Videolarımızın devamı için kanalımızın büyümesi çok önemli. Destek için lütfen abone olup bizi takip alın. Afiyet olsun.